Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sporcu 2024 kartlarını açacağız. Hemen başlayalım. Ama bir konumuz var. O da Mehmet Yiğit.
Yiğit'in babası.
Evet arkadaşlar. Bugün babam var. Babamla ilk kart açılımım. Gnabry arkadaşlar. Basamaç ve Araujo Donald. Aç biraz geri. Şunu.
Bellingham.
Oo, Arda Güler ve Bellingham çıkarttı.
Bellingham'la Arda Güler.
Zayed, Jadon Sancho, Jadon Van der Robertson.
Geliyor.
Çıkartalım. Ben saydım. Neymar! Neymar! Messi!
Messi.
Messi, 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 Messi! Messi!
Hala Messi.
Messi, Messi. İlk gümüş hologramımız Gvardiol. Kendisi bu sezon City'ye gitmişti.
Alphonso Davies.
Alphonso Davies. Güzel bir sol bek çıkarttık.
98 mi?
Evet. Bu da 88. Messi be. Nerede? Burada. Messi. Bu adam da neyin nesi? Kanala like atmayı, abone olmayı, videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da yapmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Bay bay.